Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda diş beyazlatmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tarz çok sırıtıyor. Aslında bizim diş beyazlatmadan kastımız bu tarz değil. Ee, bizim normalde sarı olan dişlerimizi hafifçe böyle sarılarını gidermek yani amacımız. Bu tarz yaparsak zaten e, çok takma oluyor, Photoshop olduğu belli oluyor. Bu tarz diş yapmayacağız. Bunu örnek olarak internetten buldum. Kendim ayarlamadım. Şimdi e, herhangi bir diş mesela şöyle hafifçe bir sarardı. Bunu e, beyazlatmamız gerekiyor. Çünkü fotoğraflarda kötü durabilir. Zaten genelde bu kadar e, büyük bir normal bir fotoğrafta zaten bu kadar ayrıntılı olmayacak. Hafif sırıtacak. Bunu hafif de beyazlattığımız zaman da on numara duracak. Peki bunu nasıl yapacağız? İki açma var arkadaşlar. İkisini de göstereceğim. İkisi de kendi açısından e, yani yani el alakalı, yani belki bu kolay gelecek, belki size o kolay gelecek. Ben buradan arkadaşlar manyetik kement aracını seçiyorum. Üstten geçiş yumuşaklığını iki yapıyorum. Az bir şey uyum sağlasın diye arkadaşlar. Kolay bir şekilde seçimde. Geliyorum buradan dişi seçiyorum böyle. Geleyim. Hızlıca seçiyorum. Siz tabii ki de e, her dişi daha düzgün e, seçersiniz arkadaşlar. O zaman e, daha güzel sonuçlar alırsınız tabii ki de. Ben şu an e, videoda olduğum için uzamasın diye şöyle geçiş yumuşaklığını iki yaparak hızlı hızlı seçmeye çalışıyorum. Evet, e, şöyle birinci yöntem arkadaşlar. E, şöyle dişi seçersiniz arkadaşlar. Gelirsiniz fırça aracını. Şuradan beyazını da seçersiniz böyle. Yeni bir katman açarsınız. Yeni katmanda boyarsınız bunu arkadaşlar. Bu tarz boyadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ondan sonra gelirsiniz burada arkadaşlar. Boyadığınız zaman işte normal yazar arkadaşlar. Burada yumuşak ışığa gelirsiniz. Şimdi kontrol D yapalım. Seçimi kaldıralım arkadaşlar. Şu katmana gelip kontrol D yaparsanız seçim kalkar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizin resim zaten otomatik olarak şu tarz uzakta olacak. Yani bir şu hale bakın, bir de şu hale bakın. Veya bayağı bir beyazlamış gibi görüyorsunuz zaten. Ee, onun dışında başka bir seçim yolu var. Böyle tek tek seçime uğraşmanıza gerek yok. Hani üşenirim ben diyorsanız, yani bunu nasıl seçilecek diyorsanız, hani bir de o sizin fotoğrafı daha küçük, benimkinde kocaman olduğu için daha kolay seçebiliyorum. Siz böyle yakınlaştırdığınız zaman, piksele girdiğiniz zaman iyice bulanıklaşacak. Bu seçim açısından zor olabilir arkadaşlar. Şimdi hemen şu katmanı şöyle kapatalım. Bu katmandayız arkadaşlar. Şimdi biz buradan geliyoruz. Şuradaki gördüğünüz gibi arkadaşlar yuvarda ya da üstteki ayarlardan da seçebilirsiniz. Orada da var aynı şey. Seçmeli renge tıklıyorum ben arkadaşlar. Burada biz burada sarının tonları seçmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü dişimiz sarı arkadaşlar. Sarıyı seçiyoruz. Burada ben siyanı şöyle biraz yani eksi dört kalsın. Hafiften düşürtüyorum siyanı. Sarılığı da şöyle komple mesela eksi yüz yapayım.
Bu kadar arkadaşlar. Bakalım şimdi gelelim. Bir şuna bakalım, bir buna. Gördüğünüz gibi beyazladı ama ne oldu? Bu beyazı dışında her, her taraf beyazladı. Yani yüzü olsun, işte arka plan olsun, hepsi beyazladı. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu an katman seçili gördüğünüz gibi. Kontrol I'ya basarsak arkadaşlar seçimi tersine çevirdik. Peki şimdi ne yapacağız? Seçimi tersine çevirdik. Fırça aracını alacağız arkadaşlar. Bu beyaz e, kalacak arkadaşlar. Seçimi tersine çevirdiğimiz için zaten ne oldu? Siyah oldu burası. Biz ne yapacağız? Beyazı boyayacağız. Az önce beyazı siyahla boyayabilirdik ama seçimi tersine çevirdiğimiz zaman da böyle tek tek seçmeye gerek yok. Fırça aracını seçiyorsunuz buradan. Buradan da beyazı seçiyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz böyle dişin üstüne, yani bu tarz seçmeden böyle boyayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hızlıca bir boyayayım. Hiç seçmeye uğraşmadan da çok güzel sonuçlar alabilirsiniz arkadaşlar bu tarz. Zaten dediğim gibi yani dişi yakında olan bir şey değil, yani uzakta olan bir şey, yani hani normalde insan olacak orada, yani siz kendinizi yapacaksınız mesela diyelim. Kendiniz uzakta olacaksınız zaten. O kadar fazla gözükmeyecek. Maksat e, sarılı hafiften gitsin diye. Zaten sizin dişiniz, dişiniz de bu kadar sarı değildir arkadaşlar. Şöyle bakalım, gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir e, seçmeden kolay bir şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir şuna bakın mesela diyelim, bunda çok biraz daha açık çıktı. Tabii kötü seçtiğimiz için bu tarz oldu. Normalde bu tarz olmuyor arkadaşlar. Düzgün seçtiğinizde güzel oluyor. Bir de şimdi şuna bakın arkadaşlar. İkisi de aynı işi yapıyor. Aynı görevi görüyor. İşte birisi biraz daha kolay, birisi seçimsiz. Bu bundan sonra size kalmış. Yani iki yoldan da hangisi hoşunuza giderse deneyerek yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi şu fotoğraftaki gibi bir şey yapmayın. Zaten Photoshop olduğu belli oluyor ve çok kötü sırıtıyor zaten. Şu tarz hafif beyazlatarak, zaten içinizde o kadar sarılmadığı için hafif beyazlatınca çok güzel, e, hoş tasarımlar olacak arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.